Evet, motorumuz ısınmış, çıkabiliriz. Öncelikle herkese merhaba. Bugün yine güncelleme yapmaya geldim. İki konuda güncelleme yapacağım. Birincisi kamera ve mikrofon hakkında. İkincisi de bu serviste yaşadıklarımız hakkında. En sonda motor hakkında genel görüşlerimi paylaşacağım. Kullanıcı deneyimlerini paylaşacağım. Sürekli güncelleme yapıyorum burada motor hakkında. Aklıma şey geldi. Eskiden Metin 2 oynarken forum sayfası vardı. O forum sayfasında karakter gelişimini paylaşırdık. Karakterimiz işte mesela hava kılıcı Memiş oldu falan böyle. İşte şu görevi yaptım. Orada paylaşırlardı, bilenler bilir. Ona benzettim. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi öncelikle bende iki tane aksiyon kamerası vardı. Biri CG Cam, biri de Eken. Bu Eken'de balık gözü lens olduğu için ve hiçbir özelliği olmadığı için görüntüler çok kötüydü. Sonra CG Cam'e geçtik. Onun da çekim açısı dar geliyor motorda onun da. Dolayısıyla o da bizim işimizi görmüyordu motovlog için. Uzun uğraşlar sonucu mikrofon işini çözmüştüm. Mikrofonu çözdük ama açısı dar olduğu için olmuyordu yani o kamerayla. Göğüs bandına bağlıyordum. Göğüs bandına bağlayınca da baktım yani son iki videoda falan herhalde oradaydı. Şu aynaya ve şu ekranın belli bir kısmına odaklandığı için geriye kalan her yer çok bulanık çıkıyor. Yani onu ben kendi videomu izlemek istemediğim için o halde başkalarının izleyeceğini düşünmüyorum yani. O yüzden ne yapsam ne yapsam diye düşünüyordum. Az daha kamera alacaktım ama şu YouTube'dan hiç para kazanmadan iki tane kamera aldık zaten. Kaç tane mikrofon aldık. O kadar uğraşıyoruz falan dedim. Neyse boş ver. İleride para kazanırsak alırız. Ki zaten şu an motorun taksitlerini ödediğim için ona ayıracak param da yok ayrıca.
iPhone'un çekim kalitesi çok güzel. Açısı da beni memnun ediyor yani. Güzel bir açı yakalıyorum. Sonra bu aksiyon kamerasına mikrofon deliği açtırdıktan sonraki kullandığım mikrofonu dedim ki iPhone'da kullanayım. Ona bir adaptör aldım Boya'nın. Yani adaptörü bari dedik güzel alalım. Adaptör dediğim dönüştürücü. Dönüştürücüyü bari dedim güzel alayım da hani bir de onunla uğraşmayalım. Neyse öyle ayarladım. Sonra evde test ettim. Mikrofon çalışıyor. Patlama yapmayan mikrofondu bu. Muhtemelen şu an patlama yapmıyordur. Burnumdan çıkan rüzgar sesini de duymayın diye böyle farklı bir yere koydum. Şu an sesim nasıl bilmiyorum. Eve gidince izleyeceğim ama güzeldir diye düşünüyorum. Çekim açısı da güzel, ses de güzel diye düşünüyorum şu anda. 4K çekiyorum. Umarım telefonun hafızası yeter. Öyle. Kamera ve mikrofon açısından gelişmeler bu şekilde. Gelelim motordan gelen sese ve servis süreçlerine. Şimdi en son size anlattığımda şey demiştim. Servise gittim, işte ustayı ikna ettim. Uma'nın şeyiyle görüşecekti. Servis müdürüyle görüşecekti, öyle demişti bana. Ama hiç haber vermemişti bana. Ben sana haber vereceğim görüşüp demişti. En son ben gittim ustanın yanına görüşmeye. Iron Stars'taki Yiğit Usta. Usta dedim var mı gelişme falan, aramayınca yani bu bizim şeyde telefondan arayıp da sormak istemedim. Çünkü Türkiye'de bu tarz işlerin yüz yüze halledildiğini düşünüyorum. Aramaları falan böyle ciddiye alan yok yani pek. Neyse gittim işte haber verecektim, ne oldu var mı bir gelişme diye sordum. İşte ben dedi buradaki serviste görüştüm dedi. Anlattım dedi. Senin bana anlattıklarını gösterdim dedi, işte videolar falan söyledim dedi. Onlar da dedi Hindistan'dakilerle görüşecekmiş dedi. <clears throat> Yani ben de birazcık sevindim açıkçası. En azından olmaz öyle falan dememişler. Hindistan'dan cevap ne zaman gelir, ne zaman görüşürler, şimdi de onu bekliyoruz. Süreç bayağı uzun sürecek gibi.
Bakalım hayırlısı. Motor 2000 kilometreye gelmek üzere, son 8 kilometre. Henüz bir sıkıntı yaşamadım. Ses geliyor ama yani motor kullanılıyor yani. O açıdan bir sıkıntı yok. Ama işte bir şeyler dağılıp da daha büyük sorunu açarsa diye düşünmeden de duramıyorum. Bakalım. Bugün de bir arkadaş servis dışında, garanti kapsamı dışında kendisi motoru ustasını açtırıp o size söylediğim parçalardan birinin mi ikisini mi değiştirecekti. Rulmanı değiştirecek, çözmeyi düşünüyordu sanırım, çözülür diye düşünüyordu. Ondan haber gelmesini bekledim bu videoyu çekmeden önce ama gelmedi haber daha yani. Gelirse onunla ilgili de güncelleme yaparım. Sorun çözülecek mi çözülmeyecek mi? <clears throat> O arkadaş da şey diyor. Ben diyor zaten bakımlarını kendim yapabiliyorum diyor. Servise gidip fazladan para vermek istemiyorum diyor. Hani kendim daha ucuza hallediyorum diyor. Böyle yaptığın zaman diyor zaten garanti kapsamında bir parça değiştirecek olsan servise gidip de ödemediğim paralarla o parçayı ben kendim alır kendim hallederim. En azından içim rahat olur diyor. Neyi nasıl yapmak istiyorsam öyle yaparım diyor. Kendince haklı tabii ama ben şey diye düşünüyorum. Şimdi elektronik motor yani. Şu ekran bir gitse, tamam mı? Garanti değiştirecek ama sen bunu kendin kaça değiştireceksin? 20 bine mi? 15 bine mi? 30 bine mi? Bu tarz sorunlar olabilir. O yüzden ben garantiden çıkma taraftarı değilim. Bekliyorum o yüzden yani garantinin çözmesini bekliyorum. Grup var ya, bu motorun grubu. Orada problemleri olan insanlar anlatıyor işte. İnsanlar deneyimlerini anlatıyor işte. Her şey konuşuluyor, sadece problem değil de genelde benim dikkatimi çekenler onlar oluyor yani. Kim ne yaşıyor falan diye bakıyorum. Geçen bir şey gördüm. Adamın pistonu arızalı. Sıfır motorun pistonu arızalıymış yani, düşün. Değişim yapılacakmış. Ondan sonra bir de şey var. Bu arka amortisörü ters takılmış bir tanesinin. Çok ilginç yani, nasıl ters takılıyor? Yazısı belli, anladın mı? <laughs> Bütün etiketler ters duruyor şu an yani. Kör olman lazım görmemek için yani. Bu tarz şeyler artmaya başladı.
Vallahi sıkıntı gibi ya. Şu 24 modelleri kim topluyor, nerede topluyorlar? Yolda gelirken gemi personelleri falan mı topluyor anlamadım ben yani. Böyle acayip acayip problemler. Gerçekten tadı kaçmaya başladı yani. Düşünsene piston değişecek ya. Benim de mesela saydığım parçalar değişecek muhtemelen. Hoş değil. Alacak arkadaşlar bunları düşünsün. Mağdurların sayısı artıyor yani gittikçe. Çok sorunsuz, hiçbir sıkıntı yaşamadan sürenler de var da. Yani sıfır motor alıyorsun, piston değişecek. Sıfır motor alıyorsun, ondan sonra eksantrik rulmanında hata var. Ne bileyim işte eksantrik milinde diyor, rulmanda diyor. Bir de o subap şeyinde diyor. Neyse işte onlar. Piyano. Piyano takımı mıdır nedir? Bunlar kimsenin yaşamak istemeyeceği şeyler. Sıfır motor alıp da. Öyle problemler var yani. Eski kasalarında yoktu. 24 kasalarda çok var. Ona göre bunlara dikkat etmek lazım. Bunları düşünerek almak lazım eğer alacaksanız. Yani şu yorumları yapan olur mu? Grupta falan da böyle bazen şey yapıyorlar. Sitem ediyorlar ya işte sürekli şikayet şikayet paylaşıp duruyorsunuz, insanların hevesini kaçırıyorsunuz falan, motoru almayacaklar falan diyenler var. Ya ben motoru aldım diye bir sorunu varsa gizleyecek halim yok yani. Neyse o. Bana söyleselerdi belki ben almazdım yani. Gerçi çok araştırdım ben. Eski kasaları çok güzel. Bloğu da çok sağlam. Hala aynı blok var. Ama bir montaj şeyi var yani. Montaj hatası var sürekli. Bir bilmeyen birileri bir toplamış bu motoru da hangi bir serisinde midir nedir? Orayı bir çözemedik yani. Parçalar yine güzel ama montajında bir hatalı olmasından dolayı arıza veriyor yani. Ve ben bunları söylerim yani. Motoru ben aldım diye piyasası artsın, şey olsun falan, değeri düşmesin diye şey yapacak halim yok yani. İnsanlardan saklayacak halim yok yani. Çözüme yaklaştık sayılır ama bence ya. Bu arkadaş bugün açacak ustasıyla beraber motoru. Ondan sonra işte o dediğimiz parçalardan hangilerini değiştirecek bilmiyorum ama bir veya birkaçını değiştirecek.
Çözülecek mi çözülmeyecek mi göreceğiz. Eğer çözülürse ben de garanti kapsamında parçaları isterim. Çözülmezse ne yapacağız onu bilmiyorum. Fabrikadan bizim şeyden Hindistan'dan haber ne gelecek bakalım. Göreceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Videoların devamı için beğenip abone olup yorum yapabilirseniz sevinirim. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. İzleyin yeter. Ömürlük ışık yapmışlar. Bir benzin alalım. 7-7 devam ediyoruz. Ulan kaç kilometre gittik de biz 7 litre benzin alacağız yine ya. Şunu niye kilitledim ki? Aç gitsin. Abi 7 litre normal verirsen.
Şunu istiyor musun?
Alayım abi, evet.
Başka şuradan düşünce alabilir misin?
Ben senin sağından mı geçeyim? Ne yapayım ben şimdi? Sağa sinyal veriyorum. Sağda geçmiyorum.